Selamlar. Burada anlatacaklarımız yatırım tavsiyesi değildir. Yasal uyarıyı okuyalım. Şimdi bizim borsadan bahsedeceğim. Bizim borsa arkadaşlar, bizim borsa. Yani dün çok kritik bilgi vereceğim demiştim. İşte o bilginin bugün sonucu eksi 1.27 28. BIST 100'e de baktığımız zaman arkadaşlar o da eksiye döndü. Ne yazık ki bu böyle olacaktı yani kesin de bu iş. Biz zaten satmıştık. Neden satıyoruz diye dün de açıklama yapmıştık. Neden bir sıkıntı gördüğümüzden dolayı satmıştık. Zaten yükseleceğini yükselmişti bizim borsa. Ama bizim borsa çok düşemez arkadaşlar. Bizim borsa çok düşemez. Karlar çok iyi. Muazzam karlar. Hisseler çok ucuz. Yani yine bunu daha da düşürüp alttan almaya çalışacaklardır. Biz ne yaptık? Dün bir kısım hisseleri satmıştık. Şu an yani borsa eksi 1,5'ta gibi gözüküyor ama hisseler hiç eksi 1,5. Hiç artısı yok yani. Bakın eksi 9, eksi evet. Yani eksi 1,5, eksi 4, eksi 5 gibi yani borsadaki hisseler. Yani borsa eksi 1,5 gözüküyor ama yalancı 1,5. İnanmayın arkadaşlar. Ondan sonra işte biz ne yapacaktık? İşte dün nakite geçmiştik. O nakitimizi yurt dışına aktaracaktık. Dolar yapacaktık. Yapamadık arkadaşlar. Niye yapamadık? Şöyle dün akşam iyi bilanço getiren hisselere baktım. Şöyle karton iyi bilançoydu. Dedim bir kumar oynayayım. 10 hisselik ben 10 tane hisselik şey bozdurmuştum. 10 hisselik para bozdurmuştum. Hisseden dönmüştüm dün akşam. 10 hisselik parayı kartona yatırdım ben bugün. Tabi bugün gitti geldi böyle baya baya yukarı çıktı geri geldi derken borsa patlayınca bizim yatırdığımız paralar bir işe yaramadı arkadaşlar. Yani ilk açılışta aldım ben bu kartonu. Yani açılır açılmaz. Zaten karton vardı bende, üzerine ekleme yaptım. Yani 10 hisselik bir ekleme oldu. Şu an için en çok kartonda var payımız. Dünkü nakite döndüm paraların hepsini tekrar sabah 9.55'te borsaya geri döndüm. Sözde dolar yapıp çıkacaktık ama hisse bilanço iyi gelince dayanamadım, kartona geri döndüm. Ha ne oldu? Patladı. Patladı ama yani karton patlamadı sayılır arkadaşlar. Karton bu. En hızlı cevap vereceklerden bir tanesi de bu hisse. Yani biraz düzelme olunca ilk önce bunlar tepki verecek yukarıya doğru. Gördüğünüz gibi hiç yeşil yakan yok. Eksi onlar var. Yani çok sıkıntı. Dün evvelsi gün Erbos'u vermiştik. Bugün eksi 4 yapmış. Dolayısıyla Artı 10'a yakın bir şeyden vermiştik. İyi ki vermişiz diyorum artık. Ondan sonra yine diğerleri de kötü arkadaşlar. Yani bakın hisselerimiz kıpkırmızı. Bunlar elimizde kalan satmadıklarımız. Yani şu hisse çok kötü oldu AR'de. Tezol çok kötü düştü. Yani bilmiyoruz artık, düşüyor. Yani bunu düşeceğini biliyorduk da ben hepsini satmayayım dedim. Kalsın bakalım dedim. Ama kalmasına gerek. Bir de bugün karton düşmedi. Bu düşseydi artık en çok para bunda vardı. İyi bir zarar yazardık. Ama bu düşmedi. Hani ben bu düşmeyi şey olarak görmüyorum arkadaşlar. Borsa düşecek olarak görmüyorum. Düşer düşer geri çıkar. Çünkü borsa ucuz kalmış durumda şu an bizim. Bunu aşağı indirip aşağıdan elden almak için yapılan hareket bunlar. Ne kadar indirebilirler? Çok indiremezler arkadaşlar. Onun için yani bir tarafım diyor sat, dolara geç, yurt dışına çık. Bir tarafım da diyor ki zaten ucuz. Dolar hareketlenirse Türk borsası da hareketlenecek. Yani TL bazında çok ucuz. Bayramdan sonra her şeye zam geldi. Borsada çıkması gerekiyor. Yani borsada bir mal sonuçta yani. Her mala zam geldi %30. Dolayısıyla bir tarafımda diyor ki yani tekrar gir, işte tekrar kartonu denedik. Bugün tavan yapıp tavanı alıp çıkarım diye ummuştum. Ne yazık ki tavan yapamadı. Tavana doğru yürüdü ama tavan yapamadı. Tavan yapsaydı otomatik satacaktım. Yani dolara dönecektik. Evet, olmadı. Ne yazık ki. Neyse. Şimdi çok da konuşmak istemiyorum bunun hakkında. Yani dünkü işaretleri zaten biz açıklamıştık dün. Yani gelecek olan dalgayı açıklamıştık. Şu an için vadeliden vurdular bizi. Ama burada normal spotta hiç anormal bir şey yok arkadaşlar. Bu şu anlama geliyor. Vadeli spotu etkiliyor ama spotun patlaması söz konusu olmaz gibi bir anlam. Yani spotta bir düşüş olur ama bu patlama değil, bir düzeltme gibi biraz düşer. %10, %15, sonra tekrardan yukarı ivmelenir gibi geliyor bana. Dolayısıyla artık düşeceğimiz şey kalmadı. Bakın hisselerimiz çok kötü oldu. Gerçi buralarda hiç zarar yok. Bunda hiç zarar yok. Bunlarda. Yani zaten bunda 10 tane hisse var arkadaşlar. Bu şu an yeni aldık. Vardı, bir tane hisse vardı. Yanına 10 tane de hisse koyduk. Diğerlerinde zarar var. Yani bunlar mesela bir hissede zarar ama 5 kat zarar. Bu bizi birazcık acıtıyor ama yapacak bir şey yok. Burada kazanmayı biliyorsak kaybetmeyi de bileceğiz. Yeri geldiğinde tekrar kazanacağız. Yeter ki sağlam, güvenilir şirketlerde kalalım. Yani ben şu an bu şirkette güvenilir liman olarak görüyorum bu şirketi. Onun için kalsam da hoş, çıksam da hoş. Herkese iyi günler.